Sure-i En'am seksen yedinci ayet. Bismillah. Bu sayfa peygamberlerin isimlerinin Kur'an-ı Kerim'de en çok e, zikredildiği, sayıldığı bir sayfadayız. Bundan evvel bütün peygamberlerin hemen hemen isimleri sıralandı. Onlarla alakalı da hatıraları konuştuk. Ve min abaihim, o bir kısım saydığımız peygamberleri, üstün kıldığımız o peygamberlerin babaları ve zürriyatihim, çocukları ve ihvanihim, kardeşleri ve ictebeynahum, onları da seçtik. Yani onların içerisinde baba evlat, mesela İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, baba peygamber, evlat da peygamber. Torun da peygamber oluyor. Mevla Teala bunu da nasip ediyor. Mesela İbrahim Aleyhisselam, e, İsmail Aleyhisselam torun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veya daha yakın İbrahim Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam mesela. Efendim baba, evlat, torun, peygamber. Onların babaları, zürriyetleri, kardeşleri seçtik, hidayet ettik ila sıratın müstakim, dosdoğru yol üzerine. Zalike, işte bu, hüdallahi, Allah'ın hidayeti, yehdi bihi men yeşâ. Allah dilediğini hidayete kavuşturur. Peygamberler seçkin insanlardır. Yani peygamberler hidayete kavuştu denmez. Peygamberler Allah'ın Celle Celaluhu'nun ihtarehu, seçtiği, zalike fallahi yuti men yeşâ. Bu Allah'ın bir lütfudur, dilediğini seçer. Yani peygamberlik vehbidir. Yani kesbi, çalışmakla elde edilmez. Allah'ın karşılıksız hibesidir. Velilik kesbidir. Yani çalışılarak elde edilir. Yani hiç kimse böyle durup dururken veli olmuyor. Çalışsın ve leyselil insani illa ma sa'a. Allah'ın emirlerini tutar, haramlardan kaçar. Günah işleyip sıdkı sadakatla Fudayl bin İyaz gibi, Bişri Hafi gibi onlar da bir bakıyorsunuz efendim çalışıyor. Ancak peygamberlerde daha evvelden yanlış yaptı da dönüş yaptı. Yani haşa peygamberlerde böyle dönüş yaptı. Evvelden yanlış yapıp da efendim veya yanlış kusur işleyip de e, günah işleyip de tövbe eden öyle bir peygamber yok. Yani peygamberlerin evveli de başlangıcından sonuna kadar ismet sıfatı. Günah işlemezler, onlarda günah bulunmaz. Veliler de olabilir. Başlangıçta hata, yanlış, günah işlemiştir. Fakat tövbe etmiştir, nadim olmuştur. Ee, mesela e, çok basit bir misal verelim. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz daha evvelden bazı yanlışları olmuş. E, lakin o yanlışları da e, İslam yoktu. Resulullah Efendimiz daha peygamberini ilan etmemişti.
Resulullah Efendimiz peygamberim deyince e, Musa şey Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz de e, bir müddet sonra yirmi yedi yaşındaydı, Müslüman oldu. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olmadan evvel efendim e, hiçbir yanlışı, kusuru bulunmamıştır. Zalike hudallahi yeti men yeşâ min ibadi. Ve lev eşrekû, eğer müşrik olsalar lehabita anhum ma kânû ya'melûn. Onlar yapar oldukları şeylerin hepsi boşa gider. Demek ki Mevla kuluna bir hidayet etti. O hidayete giren kişi kat'i olarak e, cennet değil. Eğer sen onu korursan o seni cennete götürür. Ama şirke düşerse o Mevla Teala buyuruyor ki lehabita anhum ma kânû ya'melûn. Yaptıklarının hepsi, iyi amellerin hepsi zayi olur gider. Ben bunu şuna benzetiyorum. İnsanı devlete benzetiyorum. Yani bir e, erkek olsun, bayan hanım olsun e, ile Türkiye. Şimdi bakın bir insanı inceleyin. İnsanın içerisinde efendim nefsi var, hase efendim yani kibir, gurur, haset, kin, efendim hubbu cah, hubbu mal, tul emel, yani, yani cehennemin yedi kapısı yedi tane kötü özellik. Onun için şeytana yedi tane taş atılıyor. Eğer insan içindeki bu kötü özelliklerden, dışarıdaki şeytan ve kötülük veya günaha sevk eden bu kötü ortamlardan kişinin kendini korumazsa, yani iman dair ben Müslümanım deyip kendini saldığı anda saniyede gider, mahvu perişan olur. Bu ülke bin yetmiş birde bize teslim edildi Sultan Alparslan tarafından. Nasılsa bu ülkeyi biz fethettik diye yatsaydık bin yetmiş bir defa bu ülke bizim elimizden gitmişti. Onun için iman ile devlet birbirinin aynısıdır. Vatanına sahip çıkacaksın, imanına sahip çıkacaksın. Kur'an-ı Kerim açıkça bunu söylüyor. Siz hidayeti buldunuz, bulduk ya Rabbi. Eğer şirke düşerseniz, hele hele haram haram ben istediğim gibi yaparım, o zaman cehenneme gidersin. Efendim dikkat et, gitmeyelim. Bu işin şakası yok. İman hata kabul etmez. Ben kızıma güveniyorum. Ben, güvenme arkadaşım. Güvenme. Bu işin güvenle alakası yok. Ben ülkeme güveniyorum demek de olmuyor. İçerideki hainler, dışarıdaki kötüler anında yok eder. Onun için kimse kendi nefsine güvenmesin. Tarfete ayn, Resulullah'ın göz açıp kapayana kadar Allah'ım bizi bize bırakma. Üstadımız Ali Haydar Efendimiz ne buyuruyor? Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeten inneke entel vehhab. Bu ayeti sabah akşam okuyun. Allah'ım sen bize karşılıklı hibe ettin, iman nasip ettin. Kalbimizi bir an kaydırmıyor. Kalp demek dönen demektir. Rahmani tarafa, şeytani tarafa dönüyor. Dikkat edeceğiz. Onun için siz şirke düştünüz, bütün amelleriniz boşa gider diyor. Onun için tedbiri elden bırakmayalım. Canımıza, imanımıza, vatanımıza, her şeyimize sahip çıkalım.